Sezdi ve 7 Haziran'daki uyarısını dikkate alındığını fark ederek 1 Kasım'da ekseri bir çoğunlukla tekrar AK Parti iktidarına devam kararını verdi. Önümüzde tabii ki 4 yıllık bir süreyi görebilme imkanı sağladık ve aynı zamanda da yönetici olarak bizlere, Sayın Milletvekilimize, hükümetimize, ilçe başkanlarımıza, il genel meclis üyeleri ve belediye meclis üyelerimize de aynı zamanda yeniden sorumluluk yüklemiş oldu. Allah bizleri sizlere, Türkeli'ne, Ayancık'a, Sinop'a ve Türkiye'ye mahcup etmesin diyoruz. Omuzlarımızdaki yükü inşallah hep birlikte olduğumuz takdirde çok daha iyi yerlere götüreceğimiz kanaatindeyim. Tekrar hem bir Sinoplu olarak hem bir Ayancıklı olarak hem de bir nevi Türkeli olarak sizlerin bu gayretinden dolayı, bu desteğinizden dolayı bir AK Parti olarak hepinize minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli ilçe başkanımız, değerli meclis başkanımız, belediye başkanımız.
Haziran seçimlerinden sonra ortaya çıkan o mutsuz bir tablo sonucunda istikrarsızlığı hiçe sayan, milletin güvenini hiçe sayan, milletin huzursuz olduğu ortamlardan fırsat bilerek her şeye hayır diyenler, bizim kırmızı çizgilerimiz var diyenler ve bu kırmızı çizgimiz var diyenlere milletimiz en ağır cevabı 1 Kasım'da sandıkta verdi. Milletimiz istikrardan yana, güvenden yana, huzurdan yana tercihini ve teveccühünü gösterdi ve partimizi %49,5 oy oranıyla tek başına, iş başına getirdi. İlimizde, ülkemizde partimizin iktidar olması için, istikrarımız için, güvenimiz için, huzurumuz için gece gündüz çalışan tüm teşkilatımıza, tüm dava arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah birliğimizi, dirliğimizi, bütünlüğümüzü muhafaza eylesin diyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
İlçemizle Durağan ilçemiz yarışacak demiştim. Hakikaten öyle oldu. Seçim sonuçları itibariyle Durağan ilçemiz ve Türkeli ilçemiz Sinop'ta ipi göğüsleyen iki ilçemiz oldu. Tabi aslında bütün ilçelerimiz, 9 ilçemizin 9'u da hamdolsun 1 Kasım seçimlerinde çok güzel bir sonuç elde etti. Çok güzel bir sonuçla AK Parti'mizin yüzünü güldürdü. Ben bu başarıda emeği olan, başta ilçe il başkanımız olmak üzere partimizin kadın kollarına, gençlik kollarına, bütün ilçe başkanlarımıza, bütün il genel meclis üyelerimize, belediye meclis üyelerimize ve bütün gönüldaşlarımıza yürek dolusu teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Eğer 1 Kasım'da Türkiye'ye kurulan tuzak, Türkiye'ye kurulan kumpas, Türkiye'ye kurulan oyun bozulmuşsa sizin ferasetinizle, sizin basiretinizle, sizin aklınızla, sizin vicdanınızla, sizin gönlünüzle bozuldu. Biz sizin karşınızda ne kadar eğilsek azdır arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. 7 Haziran'da ortaya çıkan tabloyu hep beraber gördük ve dedik ki 7 Haziran'dan sonra oluşan Türkiye kaosa, krize, huzursuzluğa, istikrarsızlığa, güvensizliğe kapı aralayan bir Türkiye. Türkiye'yi huzursuzluğa, istikrarsızlığa, güvensizliğe, güvensiz bir ortama mahkum etmeyeceğiz dedik ve milletimiz gerçekten her türlü takdirin üzerinde, her türlü takdire layık bir şekilde 1 Kasım'da bizi yeniden iş başına getirdi. Bu büyük zaferde Türkeli'mizin katkısı, Türkeli'mizin emeği, Türkeli'mizin desteği beni gururlandırdı. Ben biliyorsunuz Türkeli'ne her geldiğimde Türkeli benim ilçem dedim bir tarafıyla. Dolayısıyla Türkeli'den aldığımız bu destek nedeniyle ben de gurur duydum, ben de onur duydum. Bize bu gururu, bu onuru yaşattığınız için tekrar hepinize teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. İl başkanımız başta olmak üzere bütün kadrolarımızla beraber sizin bize gösterdiğiniz bu teveccühe, sizin bize verdiğiniz bu desteğe layık olmak tek derdimiz, tek gayemiz, tek tasamız olacak. Cenab-ı Hak 2019 yılında Allah ömür verir ve Türkiye'de her şey yolunda gittiğinde 2019'da tekrar sizin karşınıza geldiğimde inşallah Cenab-ı Hak bizi sizlere mahcup etmez. Yine Türkiye'nin bu meydanında ak alnımızla sizin karşınıza çıkarız ve deriz ki siz bize bir emanet verdiniz ve biz bu emanete sahip çıkmış, bu emaneti korumuş, bu emanete layık bir şekilde sizin karşınıza çıktık diyebileceğimiz bir ak alınlığını Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Duamız, niyazımız budur inşallah. Bundan sonra bize düşen seçim meydanlarında hep söylemiştik. Kollarımızı sıvayacağız, paçalarımızı sıvayacağız, şantiye şefi gibi çalışacağız ve Sinop'umuzu başta da özellikle buradan yine ifade etmek istiyorum. Özellikle Ayancık ve Türkeli'mizin sorunlarını da biliyorum. Bu hattın, bu bölgenin sorunlarını İnşallah Sinop'umuzu Ayancık'ımızla, Türkeli'mizle yepyeni bir Sinop yapacağız demiştim. İnşallah şimdi Sinop'u yepyeni bir Sinop yapmanın adımını da buradan atmış oluyoruz.
Allah ömür verir. Allah bizlere imkan, güç, kuvvet verir. Sizlerin duasıyla, sizlerden aldığımız güçle, sizlerden aldığımız destekle, enerjiyle yolumuza devam ettiğimiz takdirde inşallah güzel hizmetleri hep beraber yapacağız. Türkiye'nin ufku açık, önü açık bir 4 yılı var. Altın gibi bir 4 yıl. Bu 4 yıl içerisinde başta hükümetimiz olmak üzere bütün kadrolarımızla başlattığımız çok büyük projelerin tamamlandığı bir dönemi göreceksiniz. 3. Havalimanı, 3. Köprü, Körfez Geçiş Köprüsü, Kanal İstanbul projesi ve bununla beraber Sayın Başbakanımızın seçim dönemlerinde kamuoyuyla paylaştığı onlarca büyük proje sizlerin verdiği bu helal oylarla, sizlerin verdiği bu destekle, sizlerin verdiği bu güçle inşallah 2019'a tamamlanmış olacak. Bununla beraber yine seçimden önce Sayın Başbakanımızın milletimizin karşısına geçerek başta gençlerimizden başlayarak kadınlarımıza, emeklilerimize, asgari ücretle çalışanlarımıza, taşeron işçilerimize ve toplumun bütün kesimlerine verdiği bütün taahhütler, bütün vaatler bir bir tek tek yerine getirilecek. 3 aylık, 6 aylık ve 1 yıllık plan çerçevesinde önce yasa gerektirmeyen bütün vaatler 3 ay içerisinde gerçekleştirilecek. Arkasından yasal düzenleme gerektiren taahhütlerimiz, vaatlerimiz de 6 aylık ve 1 yıllık süre içerisinde bütünüyle gerçekleştirilecek. Biz hani 7 Haziran'da bir şey demiştik. Onlar konuşur, AK Parti yapar diye. Onlar sadece vaat ettiler ama biz vaat ettiğimizi sizlerden aldığımız bu büyük yetkiyle, bu güçlü yetkiyle inşallah bir bir yerine getirmiş olacağız. Aynı şekilde biz de Sinop için ne söylemişsek, Türkeli için ne söylemişsek, Ayancık için ne söylemişsek hep birlikte sizlerden aldığımız bu güçle bir bir bu söylediklerimizin hepsini gerçekleştireceğiz. Fakat sadece sizlerden bir şey daha istiyoruz. Aman ha, ne olur bizden duanızı, bizden manevi desteğinizi esirgemeyin. Sizin duanız, sizin manevi desteğiniz olduğu sürece biz bu sokaklarda dik yürürüz. Biz sizden aldığımız bu duayla, bu manevi destekle güç bularak bu işleri yaparız. İnşallah benim 1 Kasım akşamı niyazım şu oldu Cenab-ı Hakk'a. Çok çalıştık, çok gayret ettik. İki milletvekili çıkartmak için az bir oy farkı, 4000 gibi bir oy farkıyla ikinci milletvekilimizi kaçırdık. Ama inşallah bugünden 2019'a söylüyoruz. Hem Sinop Belediye'mizi hem iki milletvekilimizi 2019'da inşallah alacağız. Şimdi üzerine düşeni yapma sırası bizde. Sizden aldığımız güçle, sizden aldığımız duayla biz de üzerimize düşeni yapmak için kollarımızı sıvadık, yola koyulduk. İlk günkü aşkla haydi bismillah dedik. İnşallah Cenab-ı Hak bizleri sizlere mahcup etmez. Tekraren hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Türkeli'de hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun, AK Parti'ye isterse AK Parti'ye oy vermemiş olsa da bütün Türkeli kardeşlerim benim kardeşimdir. Bütün Türkeli kardeşlerimi de bağrıma basıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorum ki 1 Kasım günü AK Parti'ye oy vermemiş olan hemşehrilerimiz de 1 Kasım akşamı, 2 Kasım sabahı bu sokaklarda oh be Türkiye rahatladı. Ben oy vermedim ama AK Parti'nin tek başına iş başına gelmesi beni de memnun etti dediler. Onu da biliyorum. O nedenle bütün hemşehrilerimi bağrıma basıyorum. Hepsi benim kardeşim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Türkiye'yi tebrik ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.